Cille'nin 27. bölümünün başında Rex'in gönül bağının koptuğunu görmüştük. Tıpkı Tuz Kralı, Haris ve Cahan olduğu gibi. Ancak 26. bölümde böyle bir şey yoktu. Sizce bu bir hata mı yoksa 26. bölümden kesilen bir sahne mi? Cille kartlarında çok ilginç bir bilgi var. Lahik'in kartında şöyle bir cümle var. Göl kenarındaki evinde torunuyla birlikte insanlardan uzak bir hayat süren vesaire. Torunu kelimesi burada oldukça şüphe çekiyor, değil mi? Eğer torunu varsa bu demektir ki karısı ve çocuğu var veya çocukları. Ama bunlar kim? İşte bu bir gizem. Birçok kişi sanıyor ki Anot'un hiç zaferi yok. Ama bu bir yalan. Cille'nin 32. bölümünde Eser Cille turnuvasına katılmıştı ve karşısında baya bir rakip vardı. Mansur'a kadar gidebildiğine göre Eser hepsini yendi. Efsanevi cillelerin gücüne ve yeteneklerine dizide şahit olmuştuk. 12 tane efsanevi cille var. Behmut, Alşimist, Harkas, Niromend, Desas, Buzor, Anka, Umay, Pelenk, Semender, Aydekar ve Sembur. Ama burada bu hakkı kaybeden bir cille var. Lenduha. Niromend'in cille kartında şöyle bir saldırısı var. Demir indifa. Biz fanlar bunu elektrik kalkanı sanmıştık. Ancak bu bir savunma değil, saldırıdır. Bu sonuca nereden mi varıyoruz? İndifa kelimesinin anlamı püskürtme, fırlatma, şiddetli taşma, yanardağ patlaması anlamına gelir. Sizi bilmem ama bu bana volkanik püskürtmeyi anımsattı. Bir de unutmayın, yapımcıların kullandığı kelimelerin derin anlamları var. Yani demir indifa volkanik püskürtme tarzı bir gizli teknik olabilir. Ama biz bunu pek göremedik çünkü Gabi hiç kullanmadı. Zaten o Niromend'in çoğu saldırısını ve savunmasından habersiz.
İnanılmaz. Ben Niromend'imin böyle bir savunması olduğunu bilmiyordum.
Bilsem şaşardım zaten.
Kapkaba ve Betra ilişkisi nedir? Öncelikle bildiğiniz gibi Betra Bazo'yu kontrol edebiliyor. Talu Bazo'nun etkisine girince Bazo aracılığı ile Talu'yu kontrol etmişti. Kapkaba ve Bazo'nun bir bağlantısı olabilir mi? Üstelik Kapkaba'yı sadece kontrol edebilen kişi Cahan. Peki Betra neden Cahan'a ihtiyaç duydu? Kapkaba'nın sırrı bölümünde bir adam görmüştük. Ama bu kötü kral değil. O zaman kim? Betra olabilir mi? Betra'nın yüzünü hiç görmedik. Bir de resimde yanında Cahan ve Kapkaba var. Üstelik Cahan hakkında çok şey bildiğini biliyoruz. Acaba Kapkaba Betra'nın cillesi olabilir mi? Ve onu yapan kişi gücün simgesi olan Bazu mu?